Antalya'nın Manavgat ilçesinde bir tüp bayi önünde yaşanan silahlı saldırı büyük paniğe neden oldu. Olay, Milli Egemenlik Mahallesi Güneylioğlu Caddesi'nde meydana geldi. YakupG. isimli şahıs, elindeki pompalı tüfekle tüp bayiine ateş açtı ve iş yerinin camlarına zarar verdi. Olay, güvenlik kameralarına saniye saniye yansırken, saldırgan kısa sürede yakalandı. Olay sırasında tüp bayi önüne gelen YakupG, elindeki tüfekle iş yerine doğru ateş açtı. Güvenlik kamerası görüntülerine göre, saldırgan tüfeğini mavi bir havluya sarılı şekilde getirdi. Tehdit ve küfürler savuran şahıs, iş yerinin camlarına ateş ederek kırılmasına neden oldu. Ayrıca, iş yerine ait hafif ticari aracın camlarına da tüfeğiyle zarar verdi. Tüfeğin tutukluk yapması üzerine, saldırgan tüfeğin sapıyla iş yerinin vitrinine ve araca zarar vermeye devam etti. Olay anı, iş yerinin güvenlik kameralarına anbean yansıdı. Görüntülerde Yakup G'nin pompalı tüfekle saldırıyı gerçekleştirdiği, yere düşen fişekleri toplayıp tekrar ateş etmeye çalıştığı, tüfek çalışmadığında ise tüfeği iş yerine ve aracın camlarına vurduğu görüldü. Olayın ardından Manavgat Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri hızlı bir operasyonla Yakup G'yi, saldırıda kullandığı pompalı tüfekle birlikte yakaladı. Güvenlik kameralarından kimliği tespit edilen şüphelinin, hakkında çok sayıda suç kaydı bulunduğu belirlendi. YakupG, emniyet ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Şu an yakalanan araç var. Şu an dış tanıklık gidiyor içeriye doğru. 7, 8. Aynen. Kongaz Tüp Bayi. Şopun hemen yanında. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane pompa.
Boşta.
Konuyla alakalı
Ulan ben bunu tanıyorum.
alanda çalışma yapan ekiplerimiz. Dijital koordinasyon grubunda paylaşıldı, bu şekilde takip edin.
Bu neydi lan bunun adı?
Benim arkadaşım ya beni aradı şimdi.
Komiserim şey var, bende dış kamera var. Şeye faydası olur mu?
Buraya da vurmuş.